Merhaba çocuklar. Şimdi size sıcacık bir kış masalı anlatacağım. Hikayemizin adı Kaybolan Eldiven. Hadi başlayalım. Yaşlı adam soğuk bir kış gününde köpeğiyle birlikte ormana odun toplamaya gitmiş. Odunları toplayıp eve dönerken bir şey düşürmüş. Ne düşürmüş acaba? Ellerini sıcacık tutan eldiveninin tekini düşürmüş. O sırada ısınmak için bir yer arayan farecik merakla eldivene yaklaşmış ve eldivenin içine girivermiş. Eldivenin içi sıcacıkmış. Farecik hemen ısını vermiş. Oralardan geçmekte olan kurbağacık eldiveni görmüş. "Ben de birazcık ısınabilir miyim?" diye sormuş. "Tabii ki," demiş farecik. "Gel hemen, yerimiz çok." Kar lapa lapa yağmaya devam ediyormuş. Farecik ile kurbağacığı ağacın tepesinden izleyen Sincap eldivene yaklaşmış. Merhaba demiş Sincap. Benim için de yeriniz var mı? Olmaz mı demiş kurbağacık fısıltıyla. Gel ama gürültü etmeyelim. Farecik uyudu çünkü. Arkadaşlarının sıcak bir yuva bulduğunu gören tavşancık da usulca eldivene yaklaşmış. Hava buz gibi soğuk. Ben de gelebilir miyim?" diye sormuş tavşancık. "Elbette." demiş sincap. "Ama ses çıkarmayalım da uyanmasınlar." Tilkicik durur mu hiç? Hemen koşmuş eldivenin oraya doğru. "Sevgili arkadaşlarım, çok üşüdüm. Azıcık ısınmak için ben de gelebilir miyim yanınıza?" "Gel." demiş tavşancık fısıldayarak. "Ama sessiz olalım ki arkadaşlarımızı uyandırmayalım." Çok geçmeden ayıcık da gelmiş. Ben kocamanım biliyorum ama bana da yer var mı? Birazcık üşüdüm de diye homurdanmış. Eldivenin içindekiler uyanmış birden. Hoş geldin ayıcık demiş hepsi de neşeyle. Eldivenimiz küçük ama sana da yer açarız. Ayıcık ısınacağı için sevinmiş ve teşekkür etmiş arkadaşlarına. Yaşlı adam evinin önüne geldiğinde birden fark etmiş ki eldiveninin teki yokmuş. Ormanda düşürmüş olmalıyım demiş kendi kendine. Benekli geri dönmemiz lazım demiş köpeğine. Eldivenimi kaybettim. Hayvancıklar eldivenin içinde mışıl mışıl uyuyorlarmış. Benekli görür görmez eldiveni başlamış koşmaya. Hemen eldiveni alıp sahibini sevindirmek istiyormuş. Ho, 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 ho. Olan biteni en başından beri merakla izleyen minik kuş uyuyanlara haber vermek istemiş. Çik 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 diye ötmeye başlamış kuşun ötüğünü ve köpeğin havladığını duyan hayvancıklar uykularından uyanmışlar. Sonra da korkudan kaçışmışlar. Hayvancıklar kaçışırken eldiven havada uçarak Benekli'nin önüne düşüvermiş. Hav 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 diyormuş Benekli. Benekli eldiveni kaptığı gibi sevinçle sahibine koşmuş. "Aferin sana." demiş yaşlı adam. "Tam zamanında buldun eldivenimi." Elim de çok üşümüştü. Hadi eve dönelim artık. Yaşlı adamla benekli eve gitmek için yola çıkmışlar hemen. Onların uzaklaştığını gören farecik merakla yeşil bereye yaklaşmış. Şimdi de yaşlı adamın yeşil beresinde ısınabilirler. Hikayemiz burada bitti. Görüşmek üzere.